Burası Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dünyaca ünlü Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi. Geçtiğimiz günlerde tam da burada korkunç bir olay ortaya çıkarıldı. Hastanenin morgunda uzun yıllardır müdürlük yapan Cedric Lodge ve eşi Denise insan kalıntılarının ticaretini yapıyordu. Üniversitedeki vazifesine altı Mayıs tarihinde göreve ihanet etme suçlamasıyla son verilen Cedric Lodge, morga bağışlanan kadavraları parçalayarak baş, beyin, kemik, deri gibi organları okulun izni olmadan New Hampshire kentindeki evine taşıyor ve daha sonra bunları satıyordu. Merak eden izleyicilerimiz için bu korkunç haberin linkini videomuzun açıklamalar bölümüne de ekleyeceğiz. Konumuza geri dönecek olursak, aslında Lodge büyük bir çetenin görünen yüzüydü. Yaptığı iş, kadavra parçalarını asıl müşterilere ulaştıran Katrina isimli aracı bir kadına seçmesi için elindeki malzemeleri göstermekten ibaretti. Bu tuhaf kadın morg müdürünün izniyle kadavraları inceliyor ve istediği vücut parçalarını satın almak için para ödüyordu. Lodge bu parçaları evine götürüp eşiyle birlikte buz kalıpları içine koyuyor ve Katrina'ya teslim ediyordu. Peki Katrina bu vücut parçalarını acaba ne yapıyordu? Amerikalı savcılar Cedric Lodge ve eşiyle birlikte Katrina hakkında yasal işlem başlattılar. Ancak asıl suçluları kimse bilmiyor. Çünkü bu korkunç işi yaptıranlar ve bundan yararlananlar dünyanın en güçlü insanları. Katrina, buz kalıbı içinde teslim aldığı vücut parçalarını özel bir kurye uçakla İskoçya'nın kuzeybatısındaki kayalık bir adada yer alan Barra havaalanına götürüyordu. Bu adadaki Castlebay şatosunda yeryüzündeki en gizemli adamlardan birisi yaşıyordu. Papaz Gorlukovich. Kadavra hırsızlığı deyince hepimizin tüyleri diken diken oluyor. Ama bu ilk kez duyduğumuz bir hırsızlık türü değil. Daha önce de çeşitli hastanelerden kadavra ve vücut parçalarının çalındığı biliniyor. Daha önce iki bin on yedide Türkiye'de İzmir'deki bir tıp fakültesinden de iki kadavranın çalındığı basına yansımış, ancak daha sonra o konuda kapatılmıştı.
Dünyanın değişik ülkelerinde de mezarlığa defnedilen ölülerin cesetlerinin çalındığına dair birçok haber var. Bunların bir kısmı ölü dirildi, hortlak, zombi gibi magazinleştirilip geçiştiriliyor. Ancak gerçek şu ki dünya çapında ceset parçası toplayıp ticaretini yapan bir çete var ve bu olayların hepsi de İskoçya'daki Castlebay Şatosu'nda düğümleniyor. Ceset parçaları ticaretine dair adli soruşturmalar ilk halkadakilerin tutuklanmasına kadar devam ettikten sonra bir noktada kapatılıyor. Çünkü kadavraları toplayan gizemli papaz Gorlukovich'in bu korkunç işi neden yaptığını araştırmak isteyen tüm savcılar susturuluyor. Peki acaba neden? Castlebay Şatosu'nda neler dönüyor ve neden kimse bu şatoda olan biteni sorgulayamıyor? Gorlukovich, Rus asıllı bir heterodoks papaz. Ural dağlarındaki küçük bir kasabada doğmuş. Bu köy tamamen dışa kapanmış gizemli bir Hristiyan tarikatının yuvası. Kendi aralarında Transilvanya aksanıyla konuşuyorlar çünkü ataları yaklaşık üç yüz yıl önce Karpat Dağları'nda yaşarken Osmanlılar tarafından sürgüne zorlanmışlardı. Dönemin Rumeli Beylerbeyi büyücülükle, vampirlikle ve mezar soygunculuğuyla suçlanan Transilvanyalıları sürgün etmek için padişahtan ferman almıştı. Gorlukovich henüz çok genç bir papaz adayı iken köyden uzaklaştırıldı. Atalarından öğrendiği gizli ilimleri üçüncü şahıslara satmakla suçlanıyordu. Başkent Moskova'nın yolunu tuttu ve kentin varoşlarında küçük bir ev kiraladı. Kendisini Ekstrasens Gorlukovich olarak tanıştırıyordu. Ekstrasens sözcüğü algıları açık ya da daha doğru bir Türkçeyle gönül gözü açık demekti. Kısa sürede hastaları iyileştiren iksirleriyle tanınmaya başladı. Ancak onu şöhret yapan aşk iksirleri oldu. Aşk hayatını zenginleştirmek isteyen herkes iyi paralar vererek onun iksirlerini satın almaya başlamıştı. Kısa sürede Rus oligarklar da onun şöhretini duydu. Parayı bulunca varoşlardan ayrıldı, Moskova'nın epey dışında gözlerden uzak bir çiftlik evi satın aldı. Burada laboratuvarını kurdu, müşterilerini de seçmeye başladı. Ona artık sadece çok zengin insanlar, siyasetçiler ve ünlü sanatçılar ulaşabiliyordu.
O kendisine ekstrasens diyordu ama ona saygı duyanlar arasında Papaz Gorlukovich ismiyle anılıyordu. Lakin çiftliğindeki küçük şapel dışında onu kilisede gören yoktu ve iddialara bakılırsa sadece çok özel kimselerin katılabildiği gizemli şapeldeki ayinlerinin de bilinen herhangi bir dinle en küçük ilgisi yoktu. Gorlukovich kendi tarikatını kurmuştu ve yaptığı iş papazlıktan çok büyücülüğe benziyordu. Haliyle halk arasındaki adı Büyücü Gorlukovich olmuştu. Papaz Gorlukovich'in şöhreti hızla dünyanın dört yanına yayılıyordu. Modern tıbbın tedavi edemediği bazı hastalıklara iyi gelen karışımları her yerde konuşuluyordu. Lakin onu asıl şöhret yapan biraz önce söylediğimiz gibi aşk ve gençlik iksirleriydi. Ona büyük servet kazandıran iksirleri kendisi de kullanıyordu ve çok sayıda sevgilisi olduğu iddia ediliyordu. Kazandığı para ve şöhret Rus oligarkların yanı sıra mafyanın da dikkatini çekmişti. Kendini daha güvende hissettiği bir yere ihtiyacı vardı. Müşterilerinden birisi İngiltere Premier Ligi'nden bir takımı satın almıştı ve Londra'da yaşıyordu. Onun aracılığıyla İngiliz vatandaşı oldu ve İskoçya'da bir adadaki büyük bir şatoyu satın aldı. Laboratuvarını da buraya taşıdı. Artık hem daha güvenli bir hayatı vardı hem de sadece Rusya'dan değil dünyanın dört yanından müşterilere ulaşabiliyordu. Hindistan'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne, Brezilya'dan Çin'e, Arap ülkelerinden Norveç'e kadar tüm dünyanın sermaye merkezi olan Birleşik Krallık ona sonsuz bir güç vermişti. Kraliyet ailesinden, Hollywood'dan, uluslararası sermaye patronlarından, medya kuruluşlarından ve sosyal medya imparatorlarından müşteriler onun için sıraya dizilmişti. Artık hiç kimse Papaz Gorlukovich'i ve yaptıklarını sorgulayamıyordu. Yoksa biz de ondan bahsederken papaz yerine büyücü mü demeliyiz? Ekstrasens, papaz ya da büyücü. Her neyse. Gorlukovich'in hayal gücümüzün sınırlarını zorlayacak maceralarını Zaman Mekan Makinesi ekranlarında bulacaksınız. Bundan sonraki bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmaya ne dersiniz?